Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün misafirler gelecek. O yüzden beraber kombin seçiyoruz. Şekilde göstereyim size. Mickey Mouse bir tane üstüm var. Onu giymeyi düşünüyorum. Şu şekilde. Bu şekilde bir tane üstüm var. Bunu giymeyi düşünüyorum. Göstereyim, sonra giyineceğiz. Tabii ki de video kapalı giyineceğiz canlarım. Misafirlere de işte karışmak film için ben çocuğuma bir şey olmaz falan diyorsunuz ama ben giyineceğim. Ben bilirim. Böyle bir tane altım var, onu giymeyi düşünüyorum. Bir tane patiklerim var, onu size göstereceğim. Ama e, odamda değil, o yüzden getirip getirip size gösteririm. Kombin hazır canlarım, şekilde aldım. Şekilde istedim. Bu arada çok merak ettiğiniz patiklerimi, bunları giyeceğim. Hemen giyinip hemen giyinip size kombini gösteririm canlarım. Evet arkadaşlar, son kombinim bu. Şekilde patiklerim rahat göstereyim size. Şekilde patiklerim altım, üstüm. Şekilde bir kombin yaptım. Beğendiyseniz aşağıdaki şuradaki linki tıklayarak abone olmayı unutmayın canlarım. Hepinizi çok severim canlarım. Öptüm.